Biliyorsunuz sizin başınıza gelen olayı.
Alo. Ha tamam artık ben
Kapıda bir tane kız bekliyordu sizi. Şeyde, pazarda.
şey, kızma. Adam evleniyor oğlum, manyak mısın nesin lan?
Abi öyle alakası yok. Dinle bir dakika ya.
Hı.
Motor var ya yanında.
Hı.
Kız motora hastaymış, tamam mı?
Evet.
Kapıdaki güvenliklere demiş ki bu motorun sahibi kim, kesin tanışmak istiyorum demiş, tamam mı?
Hı.
Anlattılar mı sana bu hikayeyi? He.
Abi kız bekliyordu ben.
He, ondan sonra abi ne
Şaka mı?
Melih ne haber ya?
haber? Nasılsın?
Gel.
Ne yapıyorsun?
Şöyle dikkat et şeye.
Ne haber abi? Görüyoruz lan, kör değiliz.
Ha?
Nasılsın?
Yok, iyi. Sen nasılsın?
Gel.
Eyvallah.
Kenan gel.
Gel abi gel.
Gel abi. Gel.
Gel Kenan abi.
Biz kendimiz küçük bir dünya kurduk buraya, çekim yapıyoruz. Burada takılıyoruz işte ya.
Şimdi beni ortaya aldınız şimdi.
Ne haber Kenan abi ya?
İyi Melih, senden ne haber?
İyi be abi, uğraşıyoruz.
Görüşemiyoruz.
Ben yok, ben geliyorum burada, sen yoksun.
Ha?
Olur mu ya? O da burada. Herkes burada abi ya. Sen yoksun.
Abi abi ya.
İyi ediyorsun.
Ne yapıyorsun? Göremiyorum seni barlarda. <laughs>
Hangi barda?
Bekliyordum seni.
Ha?
Alcemal'de mi?
Değişik barlar var.
Alcemal.
Şey, bizim Adnan abi gördün mü? Binayı kaç satıyor?
Turgut'u mu?
Hay ya.
Satıyor mu?
Satıyor satıyor.
Kaça satıyormuş?
Bir milyon dolar.
Ya bir kafa bir kafa yiyor.
Ya o kadar yapmaz ki be abi ya. Yapar mı?
Bir milyon yok yapmaz da o istiyor.
Evet. İstese, isteyenin bir yüzü kara, istemeyenin yüzü.
Ya abi şey de satıyor, nedir o? O yan taraftaki yer var, neydi o çocuğun adı?
Alcemal.
Hayati abi mi?
Değil değil, Hayat abi de bir ara kiraladı orayı yani.
Halit mi?
Seyhun, Seyhun. Harbiden üstünü işte.
Ha, Seyhun. Seyhun yaşıyor mu ya?
O da o da iki milyon dolar istiyormuş bir kata. O iki milyon dolar isteyene kadar ya hiç dayak yememişler.
Ya onlar ya para saymayı bilmiyorlar. Ha. <laughs>
Bir şey var yani.
Bir, bir arıza var.
He.
Ee, sizler evli mi ya?
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Vay be. Geliyorsun değil mi?
<clears throat> Gideceğim mi?
Hediye.
Ya işin garip tarafı ne biliyor musun?
O gün başka bir daha düğün mü var?
Benim kızın nişanı var o gün.
Aa.
yirmi dördünde. Aynı gün.
Kenan abi yok abi.
Sen bir hediyesini ver şimdiden kurtar.
Şimdiden mi öyle?
E nereden biliyorsun?
Şimdi olmaz abi.
Kemer yapıyormuş ona. Normal.
Hı?
Nakışlı kemer.
Ha.
Nakış kime musun?
Bir gün ziyaretine gideriz evine, hayırlı olsun. Bir hediye alır götürürüz yani.
Evet. Öyle deyip de bence gitmeyeceksin gibi geliyor ya olsun bakalım.
O da olabilir yani.
Sen onu bırak kardeşim. Ne takacaksın Sezai?
Ya sen ne takacaksın abi?
Ben Trabzon burması.
Ne?
Trabzon burması.
Hiç gördün mü peki?
Trabzon burması diye bir şey yok abi.
Var.
Var var.
Trabzon takımı var.
Neyse sen burma. Burma var burma.
Burma takacak. İnşallah. Bunları
Düğünde kim eksik biliyor musun?
Hı.
Naci.
Gelir Naci.
Ya daha acı olursa yok abi. Fiyasko. <laughs> Yok abi.
<laughs>
Kalsın.
şimdi Adnan Durmuş satıyor muymuş orayı?
O o kalsın.
Ha.
Ciddi ciddi satacak mı yoksa
Valla satacakmış. Yok, öyle dedi bana. O çocuklar yok mu? Oranın sahibi, şey, kiracıları.
şey senin eski yeri?
Ha, onlar dedi abi satacakmış Adnan abi dedi.
Ha?
Sugar Club mı diyorsun sen?
Ha, binayı komple.
Hı.
Demiş ki satacağım ama demiş biraz daha demiş takılın istiyorsanız demiş sekiz bin lira verin demiş iki kata. sekiz bin lira kira diyorlar çocuklar.
Çok para.
Çok para. Çok para.
Şaşırmış mevzu.
Ciddi para canım. İşte Kenan, Kenan abinin olduğu alt kat bir de üst kat işte o kadar abi.
Ulan sekiz bin sekiz. Ulan komple bina olacak ya. sekiz bin çok para.
Çok para. Bir de abi biliyorsun masa sandalyeyi kaldırdılar.
Evet.
Hepsi tırt.
Evet.
Kiralar düşecek şimdi, çok düşecek.
Peki abi o masa sandalyeyi koyma ihtimalleri var mı gene?
Yok abi.
Yok, dün akşam izledim ben.
Allah aşkına.
Dün akşam izledim.
Vallahi.
Diyor ki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi. Başkan.
Şey belediye başkanı.
Evet.
Yani Kenan açıklıyor.
Beyoğlu Belediye mi?
Yani koyma ihtimali yok da öyle mi?
Belediye belediye başkanı dedi ki dedi ki hiçbir şey eskisi gibi olma ihtimali yüzde yüz yok dedi.
Ama abi şimdi bak bu masa sandalye muhabbetine çok anormal hava paraları verip yer tutanlar oldu. Bu Balo sokakta çok paralar verdiler biliyor musun?
Öyle öyle.
Hayır biliyorum, yüksek rakamlar.
Abi küçücük bir yeri vardı adamın yerin orada sokakta.
Efendim.
Adamı çık ya yüz milyar yüz elli milyar hava parası verdiler. Adamı çıkardılar mesela.
E bir yerde de iyi mi oldu o zaman?
Yani abi işte esnafı kötü şey oldu.
Çekimde, çekimde senden kullanacağım, birazdan yaparız, tamam mı?
Gitti esnaf yani. Dinledi.
Ya iyi bir yer
Çoğu devrediyor Asmalı'da şimdi işte.
Ama şöyle bir şey, çok yüksek hacimle dönüyorlardı.
kim alacak abi?
Şimdi daha küçük hacimli insanlara kaldı bence iş.
Birazdan koyayım.
Hani gerçek kafe. Gerçek kafe olacak. Bana göre kafeler butik olmalı.
Şey diyeceğim.
Abi şimdi o, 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 o rant kalk, kalktı ortadan.
Butik kafeliği geçmiştir olsun.
Şimdi
Ee,
Oran kalkınca ama daha amatörlere düştü iş.
ne var? Sigara sigara içme yasağı, sigara içme yasağı falan filan vardı.
O da daha güzel bir şey aslında kafe için. Aha.
Millet hep böyle dışarıda bir yer yapmaya çalıştı, tamam mı?
Aha.
Ama korkunç paralar verdiler abi. E şimdi bu sandalye masa kalkınca o küçücük yerde ne yapacak adam? Hiçbir şey yapamaz
Bitti
Ya abi
ki.
gitti.
şeyi e, Asmalı işte gece cuma cumartesi akşamları yürüyemiyordun. Gece birde ikide.
Aynen öyle.
Mümkün değil yürüyemiyordun. Şimdi öyle bir şey yok.
Aynen öyle.
Onu kaldırdılar.
iyi oldu. Bence iyi oldu abi.
He, ama insanlar kan ağlıyor abi. Bir dünya adam çıktı.
Abi bak.
Esnaf kanı alıyor ama gene sonuçta insanlar gene eğleniyor mu?
Abi tamam eğlen, hiç kimse eğlenmiyor.
Gene insanlar.
Ya.
Garsonlar çıktı, çocuklar hepsi işsiz kaldı. Herkes
Tabii tabii tabii.
Tamam.
işsiz kaldı ya.
O kötü. Ama sokakların kapanıyor olması, kapanması kötü.
O kötüydü doğru.
Abi sokaklar istila edilmişti ya.
Bokunu çıkarmışlardı her şey.
Abi şu Balo sokakta gündüz iki kişi yan yana geçemiyordun.
Tabii tabii. Bokunu çıkarmış.
İki kişi yan yana geçemiyordun abi.
Bu arada Almanya'dan Bülent var ya bizim.
Evet.
Onu aradı şimdi, çok selam var.
Vallahi keşke çağırsaydım bir görüşseydik ya.
Vallahi billahi. Almanya'da abicim ya.
Gitti mi o?
Oğlum telefonla aramadı mı?
Ha.
Bir çağırsaydın görüşseydik çocuk ya.
Olur, bir daha sefere çağırırız.
Unutma ama.
Tamam.
Bülent'i seviyorum biliyorsun.
Bülent'i ben de seviyorum.
Sen?
Çok efendi çocuk.
Bülent kim lan?
Bülent on numara oğlum, bizim Bülent lan.
O tanımaz.
Ulan Bomba Bülent'i nasıl tanımaz oğlum?
Yok yok, o tanımaz Bülent.
Hangi Bülent oğlum?
Tanır oğlum.
Maraşlı mıydı o?
Mer Maraş'ta.
Maraşlı.
Oğlum yok mu bizim acayip esprileri yapan lan? Bu espri hatta ya Esmer Bülent.
Esmer Bülent.
Ulan Özlem ne yapıyor acaba lan?
O Bülent. O zamanın Bülent'i.
O Bülent işte. Ha o zamanın Bülent'i işte.
Evet.
O
Aa!
Sota Bülent ne yapıyor acaba lan?
Lan espri daha babası lan o.
Oğlum senin de adamındı lan o.
O güzel adamdı abi, ben seviyorum onu.
<laughs>
Özlem Özlem. Show T V Özlem.
Hiç görmüyorum.
En son ne zaman gördün?
En son işi düştü bana.
Yok, Zühal ne yapıyor Zühal? Ne iş düşüyor oğlum? Özlem'in sana iş düşmez ki.
Ya dur amına koyayım sırayla değil.
Solar Beach'e altı kişi girebilir miyiz ya?
Özlem. Ha?
Solar Beach'e.
Ha, yolda fala baktırmış değil mi gelirken?
Suudi Arabistan'da.
Hmm.
Aman dikkat et.
Şurada bize dünyanın her yerinden müşteri geliyor. Ama please be careful.
Sorsana o şortu kim giyecekmiş?
I don't mind. Hı. Şey ne yapıyor acaba? Senin bir arkadaşın vardı. Osman Osman, Ken Osman.
Bir iş <laughs> Çağırsana gelsin.
Ulan Yücel ne yapıyor lan? <laughs>
Ya gelecek tek soru var.
Hayat geçti be bana kadar.
Aynen öyle.
Oğlum sen yaşlanmazsın. Sen bizi gömersin.
Ziva, ziva, şey, e, zihni, zihni, zihni.
Zihni kim lan?
Zihni kırık. E,
Zihni, zihni. <laughs> Zihni var.
zihni, zihni var var şurada zihni var ya. Yücel, Yücel.
Zindan.
Ha, zindan.
İyi geçen beraber.
Ulan ne zihnisi ne zindanı lan, nasıl karıştırdın ya?
İşte nereden nereye?
<laughs> Siz de beni gençken görecektiniz be.
Değil mi?
Vallahi gençken.
Tanımazdık o zaman.
Ben bunu gençken hatırlıyorum abi.
Nasıldı abi anlatsana Allah aşkına.
Ben sana bak şimdi.
Bu kadardı. Bu kadar.
Bir gün hatırla bak şimdi. Bir gün gittim pasaja, tamam mı?
Evet.
Böyle bu Atlas pasajında üst katta.
Evet.
Atlas'la Palt'la ha.
Altta üzerinde bir tane yeşil yeşil bir tane e, kadife ceket var. Bir tane de kot giymiş böyle.
Evet.
Ondan sonra tabii böyle değil, kafa saç falan var böyle. Ama zayıf böyle, tıknaz. Böyle ilgileniyor her şeyle, böyle bakıyor ediyor falan. Ben de içeri girdim. Emin'i sordum. Emin yok mu dedim. Emin artık yok dedi. Bundan sonra ben varım dedi. Burayı dedi ben aldım dedi.
Evet.
Tamam mı?
Sorduk mu deseydin sen de?
Hayırlı olsun kardeşim dedim. Ondan sonra işte dedim, benim dedim kafam var dedim. Bak dedim iyi bir arkadaşa benziyorsun falan. Dedim ki seni de ben beklerim dedim. Ben dedim buradan alışveriş yapıyorum dedim. Emin'in arkadaşıyım dedim.
Hı.
Bana dedim sürekli indirim, iyi güzellikler yapıyor falan. Aa biz de buradayız artık yaparız falan dedi. Dedim ki benim de kafem var dedim. Gelirsin dedim. Aa, akşamı zıpladı geldi. <laughs>
Hep aynı akşam değil mi?
Hiç kaçırmaz.
Aynı akşam.
Hiç kaçırmaz.
Ama ama o zamanlar aramızda mesafe var. Parayla yiyip yiyor, içiyor. Hani bedava falan yok böyle.
Evet.
Neyse cömert falan yedi içti falan, kardeşiyle işte geldi. Ondan sonra baktım çok sevdim. Dedim ki ben dedim ben de gelirim dedim. Sana dedim yardım ederim falan.
Gel kerata.
Ben gidiyorum o gidiyor gidiyorum falan. O sırada ben Kafika'ya geçtim abi. İşte bu Sinan Çetin'le çalışıyoruz falan. Dedim ki kanka dedim sana dedim yardım edeceğim. Dükkanını patlatacağız. Yalan mı lan?
Doğru lan.
O zamanlar bütün herkesi yolluyorum Palpa. Alışveriş yapıyoruz bilmem ne falan. Adam çığ gibi büyüdü. Sonra biz tanımaz oldu.
Tanımadın değil mi?
Tanımaz yok da e, o zaman gerçekten o zamanlar. Ben bu, bu Osmanlı ikisi bunun üzerinde kahverengi böyle patlak bir şey vardı. Deri ceket var. Hatırlıyor musun?
O zaman çok moda, mod,
Bende mi onda mı?
Osman'daydı herhalde. Sen de mi Osman?
ama modaydı Yalçın.
Ben onlar bir sarı saç, senin saçın sapsarıydı böyle.
Benim siyah onun sarıydı lan.
Ha onun sarıydı. Ben iki tane böyle genç çocuk geldi, iki tane oğlan geldi.
Benim simsiyah.
Hani Filistin var ya, neydi o? İsrail. Dün şey Recep Tayyip Erdoğan dedi ya, şımarık oğlan gibi. Sizinle alakası yok da. Ulan iki bir baktım bunları gördüm ben şimdi. Ulan dedim ne değişik tipler falan.
Ama hoşuna da gidiyor değil mi?
Hoşuma merak ediyorum.
Yani özeniyor aslında.
Özel işte hoşuna
Özeniyor, diyor ki ulan böyle acaba diyor ben de mi yapsam diyor falan ama yok yapamıyor.
yapsam mı?
Ee, saç sonra saç gitti, yapamam, hiç yapamam yani. Ama montları ama çok mont. Ce, Cem Yılmaz vardı ben. Cem Cem Kılıç var, Cem Kılıç. Senin oyuncu şu anda, biliyorsun değil mi? O da gelip deri ceket alıyordu bizden. Ama
Neler?
Bütün, bütün pilota film, bütün şey Sinan Çetin'in tayfası hep bundan giyinirdi.
Bunun ismi ne Cem?
O zaman bu Fred neydi o? Bir pantolon getiriyordu.
İspanyol Oo.
Freeman Porter. Abi var ya ne herkes de ondan. Hatırlıyor musun? yirmi otuz kişiyi aldırtmıştım o anda onlara falan.
Hatırlamadım mı? Evet.
İşte bu gelirdi giderdi falan. Sonra bir şey oldu.
Ben bunu bir gün dergide gördüm. Ünlü işte ünlü işletmeci Melih Doğan şeye gitmiş, bir, bir partiye gitmiş.
Efendim.
Bunun eşiyle beraber çekmişler.
Yerim abi.
<laughs>
Tamam tamam yerim. Okey.
Değil mi? Bir kere sen şeyde çıkmıştın, böyle bir dergide çıkmıştın. Sen çok çıktın da dergide. Bir de senin şey, şey çok komiktir ha. Ne komiktir biliyor musun? Sen millete dersin beni beni çıkarın dergiye. Gaz haber yapın falan. Sonra da yok yok yaparlar.
Yapmazlar.
Sonra da günler sonra şey yapar bana. Yalvarır yakarı kendine haber yaptırır. Sonra beni arar der ki Yasin dedi haberim çıkmış gördüm. <laughs>
Kim o?
Sen...
Yalçın öyle şey yapmaz.
Evet. Abi, bu işlere de yürüyor zaten. Yani adama rica ediyorsun değil mi? Ondan sonra rica ediyorsun.
No money.
Adam bir kere haberini yapıyor. Ya on kere yapacak hali yok. Ama sen bu, bu çevren oluyor. Yapıyorsun haberini doğal olarak yani.
Hundred.
Ya ben de olayı çözmüştüm. Ben de öyle yapıyordum. Ben öyle haber yaptırıyordum. <laughs>
No. No chance.
Biz bir ara abi böyle bir dört beşimiz hiç ayrılmazdık.
Beş lira alacağız da
Böyle Sezer, ben, Naci vardı. Naci tanır mısın?
I want
Tanımaz Naci.
Ne bileyim, görsem belki tanırım ya.
Hayvan gibi
to have five.
Geliyor mu buraya?
uzun boylu.
Buraya geliyor mu Yalçın?
Yok yok buraya gelmez.
Yok gelmez. Şimdi gelmiyor şu anda.
Artık gelmiyor.
He.
Bilmez.
Sonra Bülent, ondan sonra ben, Erdem, Erdem yoktu, Özlem falan böyle Sezer.
I want anything bigger from this list etiquette.
Sezer'in evindeydik.
It's a gift.
Benim evdeydik.
I can't find.
Okey. Hadi abi.
Sen de dükkanı aldın maşallah ha.
Okey. Here.
Gel come lady come.
Tam begin bak.
Ya lady.
Okey.
Money. Lan para almak da zor olur biliyor musun?
Bunun bir kum macerası var.
Ha?
Okay.
Kum kum.
Ha kum çok komik yalnız ya.
Kum ne, ne kumu ya?
Kum abi. Bu evin önünde kum var. Tam inşaat yapıyor. Ama kum on beş yirmi gündür bir ay orada duruyor.
Five.
Diyoruz ki buna her evine gidiyor.
Ya.
Her akşam bundayız. Mangal falan yapıyoruz terasında.
Ha bunun bunun.
Diyoruz ki oğlum diyorum şu kumu yukarı çıkartsana diyorum.
Ya evi yapacak bu şimdi. Evi e, ev eski bir ev.
Charlie,
E, tarihi bir ev.
Tadilat yapacak.
Tadilat yapacak.
No one, no one like cool.
Kumu getirttirdi ama kum bir türlü yukarı çıkmıyor.
Yukarı çık.
Abi gelen tuttuğumuz adam kaçıyor. Geliyor iki tane çekiyor ondan sonra kaçıyor gidiyor.
Bu da yalan ha. Bu Arapça yalan bu.
Şey mi? Yüksek mi ev?
Yüksek abi.
Ha, onun için millet taşımak istemiyor.
Yüksek. Millet taşımak
Evin üst katta asansör yok.
Oo.
Ondan sonra Melih de o zaman Kika'ya iş başvurusunda bulunuyor. Öyle değil mi? Sen anlat kanka.
Ha ne oldu ha? Şimdi senin benim kum vardı, senin de kika vardı. Bir dakika.
Bir var.
Kika
İş baş.